Yarın böyle bir şeyim olsa çeker.
Yani gerçek yani. Şeyin için diye ben 25 milyar lira bir şeyin için.
Ben yalan söyleyecek diye bilemedim, gidemedim.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hey.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Dayı bak mumlarıma.
İnşallah iyisinizdir.
Dayı mumlarıma bak.
Rabbim iyilik, sağlık. Eşan çekilir kızım.
Şuraya.
Hepinize hayırlı akşamlar olsun. İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin arkadaşlar. 8000'e yaklaştık. 8000 oldum arkadaşlar. Bugün pasta üfleyeceğim. Komşularımla. Pasta aldım. Bir dedim biz kutlayalım dedim. Serhat'cık kız oğlum onu şey alırım. Kız kız.
Onunla bir şey olmaz. Müzik değil ki.
Olsun bir şey olur. Bugün de dedik bir de biz pastayı üfleyelim dedik. Konu komşumu çağırdım arkadaşlar. Ondan sonra pasta üfleyecek. Buyurun gelin. Pasta yiyelim.
Getir kız, ben nefesimi zor tutuyorum, üfleyeyim ben.
Getir bakayım.
Tutuyorum şuna, şey kızımla üçünde birden üfleyeyim diye.
Sen de kolalarımızı al gel. Üfleyelim ana. Bir de biz üfleyelim. Niye?
Çakma.
Üfle canım, ben de nefesimi tutuyorum bak üfleyeyim diye.
Ha çocuklar üflesin arkadaşlar.
Aslandan bardaklarını
Bizlere bakmam da. Çoluk çocuk şuna gelsinler.
Gel kız sen şuraya otur.
Otur kız otur sen otur.
Kız. Vallahi sen otur.
Dur he ben ne üfleyeceğim he?
Kız şey.
Çoluk çocuk üflesin. Sanki şey ben çocuk muyum? Çoluk çocuklar üflesin. Getir orada kolamız var, meyve suyumuz var.
Oraya geçmeyeyim. Bir video ha.
Çayı bile mum damlıyor üstüne.
Ha.
Nereden şunu?
Abo damlaya gidiyor.
Tabaklarımızı ne alın gelin de şurada keselim.
Nereden şunu kapatayım. Ben bir video
Ha.
Aşağı sen.
Bir şey olmaz.
Lambayı kapatma aldım.
Kapatma ya.
Ha üfle.
Üfle.
Hadi.
Ha.
Ha? O üflemeyle sönmez vallahi.
O üflemeyle sönmez tamam.
Tamam. Bitti.
Tıkmamız ne yakın.
Yak gayrı.
Nice 10 binlere.
Aynen.
İnşallah, inşallah, inşallah 10.000'lere çıkarım arkadaşlarım.
İnşallah.
Bunlar da hep sizlerin sayesinde arkadaşlarım. Sağ olun, Allah razı olsun. İnşallah 10.000'lere de çıkarız arkadaşlarım.
Peki
Vallahi.
İnşallah 10'a da çıkar, 15'e de çıkar.
durum atabilir miyim?
Vallahi. Ne?
Dayı üfledim.
Atayım mı duruma?
At canım benim için fark etmez.
Tamam sonra sakıncalı şey yok.
Üfledim dayı.
Yok at benim için şey yok.
Üfledim.
Hep sizlerin sayenizde
Aklı yenge ha.
Üfledim dayı.
arkadaşlarım. Sağ olun, var olun.
Üfledim.
Allah razı olsun. 8.000'lere ulaştırdınız. Allah elleriniz dert görmesin, parmaklarınız dert görmesin. Yorumlarınız için, destekleriniz için. Konum komşum Allah razı olsun. Yine videoma çıkıyor. Konum komşumdan da Allah razı olsun hepsinden.
Sen babaanne.
Sağ olun.
Bardağa basan kızım.
Kırtına bakma da ayağını keser.
Şu gözünün önünde bir şey mi var onun, saçı mı?
Saçı.
Gel kızım hadi.
Şunu alayım mı bardakları?
Ama bu koyulmuyor.
Dursun şey niye koydum ya?
Görünmüyor mu?
Hı hı.
Ben çıkmıyor muyum?
Çıkar ya.
O yanlış bir şey.
Yo. Yo yo çıkıyorsunuz. Hep çıkıyorsunuz.
Şuraya geçeyim biz.
Yo yo otur otur. Halil ne müfle. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Çayımızı içelim.
Ya kuru yere niye oturdun? Şuraya geç. Oraya otur haydi.
Gel oğlum gel şuraya gel.
Oraya kuru.
Gel.
Ya da minder al altına.
Minder getiriyor şu evde.
Şey otursun şu köşeye ne var sanki?
Gel şuraya otur gel. Ay canım.
Bu ne iyi oldu? İyi yemeğimiz ne tatlıca oldu. Allah kabul etsin vallahi niyetine.
Niye şey, kız niye şey pakla neymiş gitmedim? Vallahi pakla hep öylece kalmış. Bir tabak da bana.
Ne yapalım şimdi kim yiyecek, kim var evde de bir Mehmet'le ben.
Kız he kıza alaydın ha bir tabak. Vallahi öbür yemeklerden var ya bir tabak kalmış da.
Tavuk ya yedi. Yo yo yeter o.
He pakladan kalmış.
Pakla götüreydin aynen pakla kaldıydı.
Kız vallahi şeyi bir tabak vereyim kız. Şey şurada ben şuradan bir derin daha şeyi kız vallahi eşkir yarın dökülür.
Bir de yarın şu taraftan şöyle gidelim.
Ama yedik yarına yemeyiz
Doğru söylüyor.
Olsun.
bilmiyorum o şeyi.
Mehmet nem yersiniz altına bir pirinç pilav nem pişir.
He.
Bir tabak vereyim şurada.
Tamam.
Vallahi öbür yemeklerden kalmamış da pakladan kalmış.
He.
Sülahısında şey getirmiş. Bazlama gitmiş. Bir kalan şeye de ona da sulu yumurta koydu bu şeye. Kavanoza.
Yazık yetişemedi.
He.
Nasıl içsin?
Kız demin dedim ha şey ben öyle şey hatimcilerime dedim öyle şey diyordum.
Fazla.
Ha şuradan Allah razı olsun. Siz olmasanız ben vallahi ortaya getiremezdim. Dizlerimden hani kalkamam.
He.
Hızma, Allah razı olsun vallahi. Demin de diyorum Nazan Allah razı olsun diyorum. Yine diyorum konu komşu birikti diyorum.
Ne var ya öyle bir şey de niye birikmeyecek sen ol.
He hani yemek değil de hatimcilerime dedim ha öyle vereyim diyor.
Başkası olsun kim olursa olsun. He.
Fazla birine de diyemedim.
Fazla değil canım.
Yo birçok oldu yine.
He hatim arkadaşlarıma şurada dedim sevap olur. Ne hocam başka bir yemek verdiğime de akrabalarımıza ne diyelim daha başka şeylere. Bu kadar hatimcilere dedim ha. Kış günü altından belki kalkar yemeğimiz yetişir yetişemez.
He, iyi iyi.
Onun için vallahi ışığı ettim.
İyi oldu. Allah'ım kabul etsin.
Amin. Sizin de ellerinize sağlık.
He.
Allah razı olsun. Ne olacak? Anam baban kim demişler de yakın komşun. Komşu olmadı mı anan da olsa baban da olsa ilk öyle komşuya kopuyorsun.
Tamam canım.
He Rümeysa ile kız şey yıkadı, bulaşığı yıkadı. Yukarı betonu yıkadı, ben de aşağı betonu sildim süpürdüm. Nazan da yazdık şey, o pakırı şey öyle koydadım, yarın iyileştirelim. İçeriği iyileştirdik bir. Fadime yenge süt getirmişmiş, onu pişirdim. İnan vallahi bir kurt dediydik. Yarın da dedim odayı, o hatim odasını süpüreyim he.
Orayı
O şeyinden bir yıkayayım.
Vereceğim, usul yavaş iyileştireceksin, sileceksin, süpüreceksin.
He kalan o kadar olduktan geldi he.
He, o kadar olduktan sonra, yükü üstünden attıktan sonra.
Allah başka şey vermesin. İçimde bir şeydi ha dedim bir vereyim ki sonra hatimcilerime.
Vereyim vereyim diye şey etmeden içinden sıkıntısı çıktı.
He içimden şey etti he.
He.
Al.
Hava da iyiydi, güneşli.
He al yedim anne dedi niye şey diyorsun dedi. Buğra geliyordu hani parasını al ne lazımsa dedi. Etimiz daha 3-5 poşet evde vardı kurbandan.
Budur. Kaldı.
He.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Çilekli pasta. Anne. Ne kes?
Şuna çocuklara da sura serin.
Yok.
Çocuklara bir sura serin diyor.
Çilekli.
Tamam çilekli tamam.
Ya sonra abla döker.
Çilekli. Çilekli getir bana.
Tamam oturun da bilsin.
Koy Eyşan koy.
Şöyle oturun haydi.
Eyşan.
Sura getirsin.
Ne de çilekli getirsin.
Ne?
Abi senin olsun. Bana çilekli getirsin.
Çilekli mi getirsin? Dur surayı sersin de öyle dur.
Dur oğlum dur dur.
Hadi git orada.
Mustafa dur sura sersin öyle yiyin dur.
Bu ne?
Kızım surayı sersin de.
Çilek işte.
Tamam.
Yedim ya.
He?
Yedim.
Annem ye. Ye. Sen şurada yesinler.
Gel Eyşan gel.
Çocuklar işte şey biliyor mu?
Al gel tabağı.
Burada diyeceğim.
Al gel tabağı da şurada beraber.
Mesela da yok mu?
Gel.
Oo.
Anne sen de gel.
Ben de burada
Haydi.
İyi.
Ha.
oturacağım.
Götür git de orada ye haydi.
Çatal. Sen de gel.
Gel.
Tamam gelecek haydi.
Çatal. Bu
Hadi otur şuraya.
Serada yok mu?
çatal.
Ben yıkarım.
Otur.
Bunu ne gelsin?
Kime kaldı?
Gel gel oğlum gel, burada var gel koydum ben gel.
Gel işte yiyin.
Bu çatal.
Yiyin.
Bana.
Nazan şu bir tane onlara koy.
Getir üç tane.
Dur bu ya.
Gir içine gir.
Şekerli ver de Serhat
Tamam getiriyorum getiriyorum getiriyorum.
Dur getiriyor, dur getiriyor.
altına koysun bunu. Şekerli getir.
Pastayı yiyelim de inşallah 10 binlere de ulaşsın, uğurlu gelsin.
Benden de gel, benden de gel.
Serhat'a
Onu da öyle.
altına koy.
Yok yok.
İnşallah gelsin de gözümün gibi.
He.
Uçuk çok kaptı.
10 bin oldu mu diye gelecek.
İçine gir.
O da büyük olur pasta belki.
Aynen.
He bu kalan şey yine alışıyor ya bu.
Oraya o benim olsun yutma.
İkimiz yiyelim.
He. Biz daha yeni yeni alışıyoruz arkadaşlar.
He inşallah o zamanki büyük olur.
Herkes Allah yemeğini yağını yesin.
Al oğlum.
Koş mesela kandan çatal getir. Koş. Burada var ya.
Al.
Al şunu yana.
Gel.
Dur.
Pastayı kimden aldın? Ali'den mi?
Ali de.
Çatalı bulamadın mı?
Ne?
Ama senin pastamı.
Evinde da koyacağım ha.
Ben olsun sen şuna otur.
Evet. Önce bana vermiyor.
Bak oyunu oyun.
Kulağını mı dökmüşsünüz ya?
Ne bileyim baba. Hay.
Suyu çökecek mi yoksa?
Çoksun da öyle dokalım.
Dökün.
Tamam bileceğim.
Ah.
Niye büyük de ne işi?
Halil.
Böyle suyu dokuyayım büyüğe.
Verdim verdim.
Yok annem yok hiç yok. Şilek vereyim al Halil. Çilek isteyip duruyor.
Sen niye pastanı yemedin buna verdin?
Yok yok.
Dur için sana böleyim, için de ona böleyim bari.
Ama iyiydi. İyi o çile.
Bak yarın isten de bilmezdik bak. O zaman pilavla getirin, kasayla getirin kapıya.
Ne pastanı
Başka da yok.
Çile.
E?
Çile.
Ay. Al al.
Allah.
Al.
Mesela şunu bir çocuğa. Gel. Gel Mustafa gel. Gel anne.
Ha, ha.
Mesela.
Tamam dur dur dur. Al. Al.
Al.
Ha, haydi koyun oldu.
Gel, gel tabağına koyayım dayı gel.
Onun koyun oldu.
Otur. Ha, tabağını koydum otur. Şimdi vermediğim kim kaldı? Çocuklar mı kaldı?
Çocuklar da tepsiyle götür git dökmesinler.
Hı hı. He.
Bunlara da iki tane meyve suyu dökeyim.
Koya.
Dolduruyorum bak.
Koya.
Dolduruyorum.
Getiriyorum.
Pilavın üstüne de pastayı gidiyor.
Bunlar gitti.
Yiyeyim yiyeyim.
Öğlen tuzlu, akşam tatlı.
Ne?
Bundan yiyelim tatlıyı vereyim yiyelim.
Çiçekti ben.
Al. Dökme bak mısın tamam mı?
Doğru mu komşum?
Al hadi. Dökme.
Anne.
Hı.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
D dokuydu.
Öyle ondan bir şey olmaz.
D dokuydu.
Şu anda bana bu kadar şey.
Sen de unuttun mu?
Ne vermedi mi?
Aa.
Herkes şu anda kendi nefsinde.
Gündüz
Görüşeyim mi?
şu anda ben kendimi düşünüyorum.
Yeter. Yeter yeter.
Gündüz bu parka oturup ekmek yeme yok mu dediğin gibi.
Nedir?
Gündüz parka oturmuş Nazan'a çağırmış. Nazan ekmek yeme yok mu diye. <laughs>
Niye bana? Sen içmiyor musun Serhat?
Bilmiyorum ki.
İçtim.
Niye yedin lan? Niye?
Yok alır.
Hadi.
Hı?
Yo yo, yemem sizi.
Bak çilekli.
Hı. Dökeceksin. Elindeki dökeceksin yavaş.
Nasıl yiyor? Hanım hanımcık yiyor mu?
İyi.
Onu bir da yavaş yiyelim diyor.
Ne bana çilekli.
<laughs> Nasıl hanım hanımcık mı yiyorum diye.
Babamın bu.
Şöyle şöyle bir bakayım.
Biz köylüyük. Hanım hanımını yeme ben elimine yerim.
Aman komşu bize de kötü yorum ne yapmasınlar.
Yok canım.
Yapmazlar.
Yavaşça yiyor.
Anne.
Hı.
Evet.
İşte bu annemin bu huyuna ben kinikirim.
Bana kimse vermiyor. Onu ver.
Pasta pastadır, pastanın ucunu tabakta koy. Bir kahve yap gel içelim, kahvenin ucunu şeyde koy.
O zaman üstüne serpir kalk.
İçmeyeceksin, yemeyeceksin, niye alıyorsun, niye işi diyorsun?
Bir dakika iyi değil oğlum.
Sen sana tuzlu pasta yaparlar.
Bakayım koyun yiyor mu?
Eşki acı.
Masa. Koyun yiyor mu? Sen koyun yiyorsun.
Hı?
Koyun yiyorsun sen.
Ben mi? Bana bakma ya. Beni gün görüyorlar.
Bizi hiç görmüyorlar, biz şeyi gösterin bize.
Fındık
Bizden bu kadar o sandılar. Gündüz bir yerde, gece bir yerde.
Canım o dün bu yon ki bu yon.
Çocuklar şöyle geçeyim. Nimeti de çek.
Misayı da çektir bana.
Ama
Senin gibi evvelden Hatice ne vardı?
Hepsi nedir Rümeysa diyemezler mi? Allah tepsiye gitti. <laughs> Gel oğlum tepsiye gidin gel.
Hadi pastanı ye hadi. Utandın mı yazık?
Ay yazık oğlum.
Gel hele kız.
Utandı utandı. De şöyle iyi çay demlem.
ben geliyorum.
İçelim bak.
Anne. Ağzı batmış.
Ne var?
İyi pastam pastam diyordun iyi.
Yamaz pastam yiyordu değil mi?
Doğum günü pastam, doğum günü pastam.
Öyle mi?
Ama ikimiz öpüyordu.
Doğum günü mü de?
Daha 23 Nisan'da.
Benim yarın doğum günüm. Yarın yapsaydım. 55 tane mumu dikerdim.
Keşke yarın yapaydım.
Ne? Yani ben 55'e giriyorum yarın sabahına.
Sabahına mı gidiyorsun?
Sabah mı doğdun, akşam mı?
Gece.
Tamam birinci ayın birinde.
Kesiyor insanı.
O anda
Kesiyor.
Kesti vallahi.
babam anam hemen yazdırmaya gitme diyorlar, yazdırmışlar. Hemen kulübüne mi yazdırdılar? Şimdi hemen çıkar.
Eşanıcı kız kızım.
Şimdi hemen gidip
Sesini kız.
Kız kız.
yazdırıyorlar.
Ayağını telefonu.
Şimdi hemen gidip yazdırırlar ya zaten. Şimdi doğum parası var. Evvelden ne vardı?
Yani ipi bir 5-6 aylık oldum ben öyle gitti ben.
Bir şey yok. Evet arkadaşlar. Misafirlerim gitti. Ben de bir makineye bulaşık attıydım arkadaşlarım. Onlar gidince yıkandı. Onları da döşeyim yerine can dostlarım. Misafirlerimi savuşturduk. Yedik içtik. Onlar gidince Rümeysa makineye doldurmuş, yıkandı. Ben de dedim döşeyim yerine kaldırayım. Ondan sonra bunları yerleştireyim can dostlarım. Sizlerin sayesinde 8000'lere ulaştık. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepimizden. Yazan elleriniz dert görmesin. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin arkadaşlarım. Hepimizden Allah razı olsun. Allah şöyle ne muratlarınız varsa versin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım şöyle. Hepimizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum Allah'a. Bir dedik, bir de biz kutlayalım dedik. Komşularla sağ olsun Rümeysa da geldi dedi. Ondan da kutladık, ettik, iyiledik. Uf, onu da çağırdık. Komşularımı çağırdım. Arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Desteklerinizin için. Çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi nasıl sevindim, nasıl sevindim. Biz de 8000'lere açtık arkadaşlar. 8000'lere 8000 10 olmuştuk. Vallahi çok sevindim. Allah razı olsun hepinizden. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum vallahi. İnşallah yükselirik. İnşallah kurban olduğum Allah şöyle. Allah'ım şöyle ne bileyim ben. Şöyle az olanlar da inşallah yükselir arkadaşlarım. İnşallah onlar da 8000, 9000, 10.000 olurlar İnşallah. Onlar da yükselsin. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım onları da yürü kulum desin. İnşallah. Vallahi çok sevinçliyim, çok mutluyum. Allah razı olsun. Vallahi Allah şöyle ayağınıza taş, gözünüze yaş değdirmesin inşallah arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden. Bunları da böyle döşeyim, kaldırayım. Makinede durdu mu pek sevmem arkadaşlar. Yani yıkandı mı hemen yerine konacak. Ondan sonra kaldırayım. Yerine koyalım. Bunları birleştireyim. Ondan sonra sobam yanıyor. Onda evimi de çektireyim. Buraları yerleştirdim arkadaşlar. Evimi çektireyim. Şöyle yerleştirelim. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizler girip çıkıyor. Evine, barkına. Ondan sonra yemeğe de, bulaşığı da sağ sol derken arkadaşlarım vakit geçiyor. Vakit geçiyor arkadaşlarım. Bunları kaldırayım. Yerine. Vakit geçiyor. Arkadaşlar. Yarın da dolma doldurayım. Dolma ıslattım. Kuru dolma da ıslattım arkadaşlar. Yazın kurutmuştum. Patlıcanımı, domatesimi kurutmuştum. Ondan sonra yarın da onu dolduralım arkadaşlar. İş bitmiyor. Vallahi gor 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 iş hiç bitmiyor. Bir gün bir izin alayım diyorum. Şöyle oturayım diyorum. Görmeyeyim, kendi kendime bir tatil yapayım diyorum. Ama haydi şunu iyileştirmesem olmaz. Görmesem olmaz arkadaşlar. Öyle illa bu kalkacak. Bu iyileşecek. Olmuyor.
Bunlar iyileşecek haydi. Yapmayayım diyor, gitmeyelim diyor. Onu bir gün tatil edeyim diyorum, kendi kendime diyorum. İşte o da olmuyor. O da olmuyor. Sizin anlayacağınız en iyisini görülecek, tutulacak. Şuradan öyle aniden bir ev görün kimse gelmez. Ev pasaklı oldu mu çok gelen olur. Vallahi evi gör dört dörtlük temizle, gör tut. Ondan sonra şöyle otur. Gelen olmaz ama öyle. Ev görme tutma. Aniden misafirin gelir arkadaşlar. Bunları da yerine böyle döşeyim. Kalksın yerine. Aman. Böyle kaldırayım. Evet canlarım, böyle işte. Koyun işi böyle hayatı. Koyun hayatı böyle. Koyun işi böyle arkadaşlar. Koyun işi hiç bitmiyor. Hiçbir zaman bitmiyor. Ondan sonra ne bileyim ben, hiçbir iş bitmiyor. Benimki mi bitmiyor? Koy hayatı ne bileyim ben. Onu gör, bunu gör, onu temizle, bunu temizle. Hayvanın hasılı oldu mu? Onu temizle, bunu temizle. İş bitmiyor arkadaşlar. Böyle böyle koyalım. Can dostlarım. Tabii Ankara şeysi bağlanmadı. Vallahi 15 gün oluyor. 15 gündür bir bağlanamadı. İnşallah bağlanır vallahi. İnşallah bağlanır. Ondan sonra haftaya kadar da bağlanmazsa ondan sonra aldığım yere götüreyim, sokayım, vereyim, geleyim. <laughs> İnan ki bir şey de pişiremiyorum. Yağlanır, şeydir, kokuyor diye arkadaşlar. Bir şey de pişiremiyorum. Yağlı şöyle. Ay, neyse arkadaşlar. Bugün de böyle bir video olsun dedik. Arkadaşlarım, bugün de böyle bir video çektik. Ondan sonra arkadaşlarımdan, konumdan, komşumdan Allah razı olsun. Geldiler şuradan. Çıktılar videomda. Allah razı olsun konumdan, komşumdan da. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun vallahi hiç ikilemiyorlar, hiç gitmiyorlar. Vallahi çekeyim mi diyorum, çek diyorlar. Onlardan da Allah razı olsun. Konumdan, komşumdan. Çıkandan çıkmayandan da Allah razı olsun arkadaşlarım.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Allah'ıma emanet olun. Güzel Allah'ıma emanet ediyorum sizleri. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Hepinize sevgiler, saygılar, canlarım benim.